Arkadaşlar merhaba. iPhone'da numara engelleme nasıl yapılır? İki farklı yöntemle sizlere anlatacağım. Mesela şu numarayı engellemek istiyorsunuz. Size aradı. Karşısındaki i ikonuna basıyorsunuz. Arayana engelle diyorsunuz. Kişiyi engelleye basıyorsunuz arkadaşlar. İkinci yöntem ise mesaj üzerinden engelleme. Mesela şuradan bir mesaj geldi. Bunun bir daha mesaj atmasını istemiyorsunuz. Üstüne tıklıyorsunuz. Buradan bilgiye tıklıyorsunuz. Arayanı engelleye tıklayıp kişiyi engelle diyorsunuz. Peki engellediğiniz kişilere nereden göreceksiniz? Ayarlara basıyorsunuz. Telefona geliyorsunuz. Telefon uygulamasına basıyorsunuz arkadaşlar. En aşağı iniyorsunuz. Bakın burada engellenen kişiler alanı var. Buraya tıklıyorsunuz. Engellenen kişinin engelini kaldırmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle sol tarafa çekip engeli kaldır alanına basıyorsunuz. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.